Mayura nerede?
Mayura'nın nerede olduğundan sana ne? Piyuş'u tutsak gibi bir yere kapattın. Şimdi de Mayura'yı bulmak için ortalıklarda mı dolaşıyorsun? Mayura nerede, Mayura nerede diye. O burada, bu şehirde, bu evde ve burada yaşayacak. Gözlerinin önünde elinden geleni yap.
Bayağı hırpalanmışsın gördüğüm kadarıyla. Ama hala fazlasıyla inatçı birisin.
Değişmeyecek.
Mayura şu an evde değil. Dışarıda.
Buraya onun için gelmedim. Mayura'nın burada olup olmaması benim umurumda değil. Vücudunuzun bir kısmı çürüyorsa onu kesip atmanız gerekir. Aynı şekilde Mayura benim vücudumun çürüyen kısmı. Giderek kötüleşiyor. Bu yüzden onu hayatımdan tamamen çıkarıyorum. Annem haklıymış. Mayura bana uğursuz geldi. O hayatıma girdiğinden beri her şeyim alt üst oldu.
<laughs> Herkese yanlış yapan adam kendine yapılanlardan şikayet etmeye başlamış, öyle mi?
Mayura'yı hayatıma almamın sebebi onun güzelliğiydi. Şimdi güzel olmadığına göre benim için bir şey ifade etmiyor. Ona söyleyin benden uzak dursun. İsterse hayatı boyunca yas tutsun. İsterseniz siz de olup bitenler için perişan olun. Yine de benim için fark etmez.
Kimse için fark etmiyor. Seninle akraba olmayı biz de istemiyoruz.
Çok konuşmayın. Yoksa söylediklerin ölmüş kayınpederimin sözleri olacak.
Tamam, Mayura'ya söyleyeceğiz. Git buradan.
Güneş batmak üzere. Ben nehir kıyısına gidiyorum. Annem de orada olacak. Son törenleri ikimiz birlikte yapacağız. Mayura sayfasını tamamen kapatmak istiyorum. Böylece hayatıma yeniden başlayacağım. Tanrı'ya şükürler olsun.
Omkar, ben bir insanım. İstediğin gibi boyayabileceğin bir tuval olmadığımı öğreneceksin. Yüzümü beğenmediğinizde beni atamazsın. Sadece yüzümün güzelliğini değil, ailemi ve arkadaşımı da aldın benden. Ne sanıyordun? Gerçekten seni bağışlayacağımı mı sandın yani? Hayır Omkar. Hayır. Her yeniden başlamaya çalıştığında seni ben durduracağım. Göreceksin bunu.
Mayura'nın ruhu için uzunca dua ettim. Tüm eşyalarını toplayıp çöpe attım. Böylece onun sayfası kapanıyor. Arınma işlemini gerçekleştirdik.
Ne oldu Bali? Neden öyle duruyorsun?
Ne? Kim buna cesaret edebilir? Oğlumun fotoğrafı her yere saçılmış. Yerlere atıp kirletmişler. Onların üstüne basmışlar.
Bunun nasıl ve ne zaman olduğunu bilmiyoruz hanımefendi.
Omi, sen Mayura'nın ailesini tehdit ettin öyle değil mi? Böyle bir şey yapamazlar.
Vay Omkar. Kalbindeki kötülük yüzüne de sıçradı. Biri sana kötü gözle bakmış herhalde, vah vah vah. Yüzü kararmış mermer kralı mı olurmuş, bir düşünsene bunu. Bay Omkar'ın yüzü kapkara olmuş. <laughs> Sana yüzü kararmış mermer kralı diyecekler. Senin gibi bir krala mutsuzluk yakışır mı hiç ha? <laughs> Vah vah vah. Bay Omkar. Ah, olamaz. Omkar sinirlendi galiba. Ama ben kızgın değilim ki. Mayura'na baksana, sana resmen gülüyor burada. Evet, hatırlıyorum. Benim gülüşümü çok beğendiğini söylemiştin. Şimdi görüyorsun işte. Mayura böyle kahkahayla gülerken Omkar'ın yüzü kapkara olmuş. Nasıl oldu bu? <laughs> Bay Omkar. <laughs>
Omi, Mayura bunu daha önce yapmış olabilir. Eve gittiğimizde fark edeceksin. Aranızdaki bağ koptu. Ondan sonra susacak. Göreceksin. Mayura'nın sayfasını burada artık kapatıyoruz demiştik. Haksız mıyım? Değil mi? Bali, şunları temizlet.
Hemen efendim.
Mayura, umarım bu yaptığın bana karşı son meydan okumandır. Bunu tekrar denersen sonuçları senin için ağır olur.
Her şey olması gerektiği kadar kötüydü. Omkar bizim bütün hayatımızı mahvetti. Başka ne yapabilirdim? Size ve Piyuş'a yaptıklarını unutacak mıydım?
Hayır. Hayır anne.
Ben de aynısını söylüyorum Mayura. Yapılması gereken yapıldı. Çok haklısın. Buna devam et. Bu işi o hale o getirdi. Sen de devamını getirmelisin. Sadece sessiz ol.
Hayır anne. Biz kadınlar yapılan her şeye sessiz kaldığımız sürece Omkar gibi adamların cesareti iki katına çıkacaktır.
Bak. Aslında bazen tüm bunlardan kaçmak daha mantıklıdır. Hayatını dolu dolu yaşamak senin zaferin ve onun yenilgisi olacak. Bunu yapmalısın.
Bu zaferi sadece kendim için istemiyorum anne. Ben burada bütün kadınlar için savaşıyorum. Bu savaşta galip gelerek benim gibi yaşayan bütün kızlara umut olmalıyım. Geri adım atarsam yenilirim. Cabalpur'da ne zaman dışarı çıksam insanlar bakıp işte bu Mayura derler. İşte Mayura, bir erkek yüzünden her şeyini kaybeden kişi. Yüzünü, cesaretini, ilişkilerini, arkadaşlarını ve karakterini kaybetti. Savaşı kaybetti ve şimdi de sesini kesmiş evde oturuyor. Buna tahammül edemem anne.
Mayura kızım, peki Cabalpur'dan çok uzağa gitsek? Mesela hemen çıkıp Bhopal'a gidelim.
Hiçbir yere gitmiyorum anne. Hiçbir yere gitmeyeceğim. Eğer birinin gitmesi gerekiyorsa Omkar olacak ve cehenneme gidecek.
Minti beni de...
Anne, ben eve döndüğümden beri Omkar'dan bahsedip durdun. Benim de söyleyeceğim bazı şeyler var.
Ne söyleyeceksin?
Piyush.
Piyush?
Piyush artık yok. Benim dostum, benim cesaretim, benim desteğim. O artık yok. Onunla vedalaştıktan sonra çıkıp buraya geldim. Arkadaşım Piyuş'un ölümünün tek sebebi Omkar. Bu savaşta savaşmak benim için çok önemli anne. Ben savaşacağım ve kazanacağım. Kendim için değilse de Piyuş için. Yeni bir hayat değil ama Omkar'ın yıkımı yarından itibaren başlayacak. Az kaldı anne.
Bu hayatımda yeni bir başlangıcı işaret ediyor. Bana yardım et Tanrım. Bunun için dua ediyorum.
Tanrım, kendim için hiçbir şey istemiyorum ama arkadaşım Piyush için bu çok önemli. Huzur içinde yatsın.
Hayatının yeni başlangıcı için her şeyin en iyisini diliyorum oğlum. Sana ve mutluluğuna nazar değmemesini dilerim.
Kimse bana kötü gözle bakamayacak anne. Biliyorsun, senin duaların var. Onlar beni koruyor.
Artık her şey düzelecek, ondan eminim. Ayrıca benim sol gözüm seyiriyor. Yakında evimizde güzel haberler alacağız. <laughs> Hadi, unuttun mu Madhya Pradesh töreni yakın. Yapacak çok işimiz var. Hadi hadi.
Ruhumu da onurumu da yok etmeye çalıştın ama ben hem ruhumu geri aldım hem de onurumu geri aldım. Çünkü yapmak üzere olduğum şey için sahip olduğum her şeye fazlasıyla ihtiyacım olacak.
Mayura ne yapacak acaba? Neye karar verdi bilmiyorum. Hiçbir şey anlamıyorum.
Bence ne giydin öyle kızım? Minti, bu ne böyle?
Böyle gelin gibi giyinmiş nereye gidiyorsun sen kızım? Neler oluyor Minti?
Arkadaş mıyız? Onunla evleneceğim.
Bu izler ne? Böyle bir şey yoktu. Mayura, her şeye tahammül edebilirim ama senin yüzünün veya güzelliğinin lekelenmesine asla izin vermem. Egzotik bir kuşu kafese kapatıp güzelliğini izlemek benim için bir zevktir. Mayura!
O sinduru alnına kimin için sürdün söyler misin Mayura?
Omkar.
Bundan sonra bu evde sadece mutluluk olacak. Ben her şeyi hazırladım. <laughs> Hadi. Hadi.
Madhya Pradesh Mücevheri Festivali yapılacak. Büyük bir şevkle yapılacak. Hadi bakalım Mermer Kralı.
Anne, telefonumu içeride unuttum. Onu alayım. Sen kimsin?
Bayan Manciri törende gösteri yapmak ve insanları eğlendirmek için bizi çağırdı.
Evet Omkar. Onları ben çağırdım. Hayatında yepyeni bir başlangıç yapıyorsun. Bunu kutlamalıyız değil mi? Danslar edilecek, neşen yerine gelecek, haksız mıyım? İçeri geçin. Arkadaki odada oturup bekleyebilirsiniz.
Mayura'nın varlığını neden hala etrafımda hissediyorum? Bir dakika.
Hayır Omkar, beni şimdi bulmamalısın. Planım doğru işlemek zorunda. Kendimi senin ve saygıdeğer annenin huzuruna herkesin karşısında sunmak zorundayım. Ama burada değil.
Yüzünüzü açın. Ne dediğimi duydunuz değil mi? Yüzünüzü açın. Hepsi yüzünü açtı işte. Mayura'ya benzeyen yok. Gidebilirsiniz.
Mayura mı geldi sandın? Bu imkansız. Artık bizim evimize girmeye asla cesaret edemez. Üstelik daha dün evine gidip ailesini tehdit ettin. Şimdiye kadar eşyalarını toplamış ve buraları terk etmiştir o kız. Unut onu. Misafirlerimiz gelecek. Daha tören yapacağız. Gidelim hadi.
Omkar. Omkar.
Mayura!
Ne oldu oğlum benim?
Anne, Mayura'nın sesi. Sesini duydum. Sen de duydun mu?
Hayır tatlım. Sen hayal mi kuruyorsun? Mayura buraya nasıl gelebilir? Onun adını söylemeye alışkınsın. Sesine de alıştın. Zaman alacak. Ama unutacaksın. Tamam mı? Hiç merak etme. Ha? Merak etme.
Evet, haklısın anne. Hayal gücüm olmalı. Bu evin eşiğinden geçip bizim karşımıza çıkmaya asla cesaret edemez.
Gel hadi.
İlişkilerinde sınırları aşmadan önce iki kez düşünmedin. Ama buraya gelemeyeceğimi mi sanıyorsun? Merak etme. Çok yakında bütün yanlış yorumlamaları ortadan kaldıracağım. Bay Omkar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.